Merhaba Somunology Pictures takipçileri. Bugün LG Ultra Wide monitörü inceleyeceğiz. 25 inçlik bir monitör ve 21'e 9 ölçek ebatında. Çok şık bir tasarımı var. Size önce bunu göstereyim. Şu 21'e 9 ölçek dediğim arkadaşlar sinema ölçeği. Sinema filmleri 21'e 9 ölçekte çekiliyor. Bunu kimler alabilir? YouTuber'lar alabilir, içerik üretenler alabilir veya işte mühendisler alabilir. Onlar için çok ideal. Ekran mat ekran arkadaşlar. Şu an ekrana bildiğiniz masa lambasını tutuyorum. Hiçbir parlama yok. Sadece ortada bir yerde çok hafif parlama var. Görüntüyü bozmuyor. O konuda çok iyi. Bunu bir de oyuncular alıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, League of Legends oyununda daha geniş bir açıyı görüyorlar. Daha geniş bir alanı görüyorlar. Veya işte GTA 5'te, Call of Duty'de, FPS oyunlarında çok ideal, çok iyi. Monitörün arkasında iki tane HDMI girişi var. Bir de kulaklık girişi var. Şurada bir tuş var arkadaşlar. Sağ, sol, ön, arka ve orta tuşu var. Aynı tuştan yönlendiriyorsunuz. Şöyle göstereyim. Menü var mesela, şuradan ekran parlaklığını ayarlayabilirsiniz. Renk moduna, renkleri ayarlayabilirsiniz. Oyun modunu ayarlayabiliyorsunuz. İşte FPS oynamak için veya burada şu özellik çok iyi. Ani refleks gerektiren oyunlarda kullanabilirsiniz. Şurada zaten direkt game modu var. Onu seçebiliyorsunuz. Tekrar menüye döneyim. Dili ayarlayabilirsiniz. Ve Power LED'i kapatabilirsiniz. Şurada bir LED ışığı var. Onu göstereyim ben. İsterseniz gece ondan rahatsız olursanız diye onu kapatabilirsiniz. Şurada küçük bir ışık yanıyor. O yani o kadar da önemli bir şey değil. Otomatik standby süresi var. Yani isterseniz monitörü 8 saat sonra otomatikman kapatabilirsiniz. Ve burada da reset tuşu var. İstediğiniz ayarları sıfırlayabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir tane uygulama var. Uygulamanın adı SwitchResX diye bir uygulama. Ben MacBook kullanıyorum. Bendeki ismi bu. Windows'ta da belki bundan bulursunuz. Gerçi Windows'un kendi özelliği var. Mac'lerde çözünürlük ölçeği değiştirilmiyor. Ben şu an bu monitörü 16'ya 9 ölçekte kullanıyorum. Çünkü hani bazı diziler var. 16'ya 9 diziler var. Onları böyle küçük ekranda gösteriyor. Şu sağ taraftan kırpıyor böyle. O yüzden 16'ya 9 olarak kullanıyorum. Ama normal video montajı olarak bunu hızlıca 21'e 9'a çevirebiliyorum. Örneğin şuradan
Hey, What is up, guys? This is Bailey Stein with Android Authority, and here it is, the ZTE Axon 7, the $400 unlocked dual SIM smartphone that works on all major carriers
Bir video açayım. Bu video normalde 16'ya 9 ölçek ama ben biraz daha geniş ölçekli yaptım bunu. Şöyle göstereyim arkadaşlar hemen. Şuradan bakın bunu 21'e 9 ölçeğe çevirdim. Şimdi bakın tam ekran yapınca şu sağ taraftan biraz kırpıyor.
in the US. But should you buy it? Let's find out in our video review of the ZTE Axon 7.
Kenarlardan. Yani 16'ya 9 ve 21'e 9 ölçek arasındaki fark bu arkadaşlar. Ekran kalitesi gerçekten de süper. Öncelikle onu söyleyeyim size. 2K ekran. Yani 1080'e 2560 piksel. IPS ekran. Şöyle tasarımını biraz daha göstereyim ben size. Arkadan da şöyle görünüyor. Bu arada isterseniz bu monitörü duvara da asabilirsiniz. Yanında birkaç parça veriliyor. Onunla duvara asabiliyorsunuz. Kutu içeriğinden bir tane HDMI kablo çıkıyor. Normal güç kablosu çıkıyor. Birkaç dediğim gibi duvara asılacak parça çıkıyor. Fiyatı ben aldığım zaman 588 liraydı. Şu an 647 liraya yükseldi dolardan dolayı. Ama arkadaşlar gerçekten de hani 24 inçlik normal monitör alacağınıza 25 inçlik ultra wide monitör alın. Çok güzel görüntüye sahip. Çok geniş ekran böyle. Masanızı kaplıyor resmen. Bayağı şık bir monitör. Bir başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.